Nerede, ne oldu, nerede kaldı anlamlarında kullanılan bir söz.
Ee, bir harf alayım.
Verdik.
Hani.
Hani doğru cevap. Efendim beş harflere geçtik. Eski ama bilinen bir kelime geliyor. Gelsin sorusu. Mecazi anlamda insanın tanıma, algılama, muhakeme etme ve kavrama yetisi.
Harf alayım bir tane.
Harf verdik. Yumuşak G.
Harf alayım.
Bir tane daha verdik. D.
Dima mı?
Dima doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Bir zarf geliyor. Gelsin bakalım. Daha ileri bir zamanda anlamına gelen bir sözcük.
Öteki değil.
Yok, o kadar değil. Daha basit düşünün.
Sonra.
Sonra doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Eski ama yine hepimizin bildiği bir sözcük geliyor. Ee, sorusu da tarihten. Gelsin bakalım, buyursunlar. Osmanlı Sarayı'nda cariyeler arasından seçilen padişah gözdesi.
Hmm. Sultan değil.
Değil.
Ee, göz değil. Harf alayım.
Harf verelim.
Hatırlayamadım.
S.
Haseki.
Hop! Haseki doğru cevap. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Tek kelime ve bir yerin adı. Bakalım nasıl sormuş editörümüz. Bugün döktürmüş maşallah. Asma gibi bitkilerin dallarını sardırmak için direklere yapılmış yer.
Bilmiyorum, hiç duymadım.
Kesin duyduğunuz bir şey de.
Bilmiyorum.
Hani böyle harf verelim.
Har, harf alayım. Eski gelmiyor.
R.
Harf alayım.
Harf verdik. Yazlıklarda böyle sitelerin ortasında insanların oturması için bir alan yaparlar.
Gelmiyor aklıma. Ee, harf alayım.
Gelmiyor aklınıza. Harf mi alacağız? Alalım. Harf aldık.
Çardak.
Çardak doğru cevap. Efendim yedi harflere geçtik. Batı kökenli bir sözcük geliyor. Ee, yapıştıralım efendim soruyu. Çünkü Ceyda Hanım bunu cart diyebilecek. Tarihi, zamanı ve yeri belli olan buluşma.
Randevu.
Randevu doğru cevap. Ceyda Hanım üç bin puandayız. iki dakika on dokuz saniye süremiz var. Bence fena gitmiyoruz. Sizce nasıl?
Güzel.
Güzel. Emin misiniz?
Eminim eminim. Ben sıkıntı yapmıyorum şu an. Rahatladım da. <laughs>
<laughs> Rahatladığınıza emin misiniz?
Rahatladım. Evet, bir tık daha rahatladım.
<laughs> Peki. O zaman devam ediyorum ben. Tamam. Efendim yedi harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Tek kelime ancak çoğul anlam taşıyor. Gelsin bakalım. Anne ve baba.
Ebeveyn.
Ebeveyn doğru cevap.
Ceyda Hanım, siz bilince ben basıyorum. Yani ilk önce bassanız mı bilmeden? <laughs> Sürekli. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Yoksunluk eki almış bir sıfat geliyor. Gelsin bakalım sorusu. Genel olarak çok az yemek yiyen kişileri niteleyen bir söz.
İştahsız, iştahsız.
Ne? İştahsız doğru cevap. Efendim sekiz harflilerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir tabir geliyor. Gelsin bakalım. Çeşitli yayın organlarında fragman, tanıtma filmi anlamlarında kullanılan bir tabir.
Gösteri değil.
Fragman,
Ön izlenim gibi bir şey.
ön, ön izleme doğru cevap.
Ön izleme.
Şimdi efendim dokuz harflere geçtik. Batı kökenli bir sözcük geliyor. Gelsin bakalım. Havadan ulaşım sağlayan ama uçmayan bir taşıt.
Neymiş öyle? Havada.
Çok da tatlı bir şeydir. Böyle iki tepe düşünün arasında ne?
Teleferik. Teleferik.
Teleferik doğru cevap.